Herkese selamlar. Para, piyasalar ve yatırım hakkında her şeyi konuştuğumuz ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Piyasalar ve yatırım hakkında çok kez konuştuk değil mi bugüne kadar? Ama şu an asıl konuşmak istediğim şey ne? Para. Paranın kendisi. Para nasıl kazanılır? İlk şeyimiz bu ve para kazandıktan sonra bununla ilgili bir sermaye oluşturmak ya da bir servet yapmak ne ölçüde mümkün? Bunları bir düşündüm şimdi. İlk sorgulayacağımız şey şu. Dedim ya, para nasıl kazanılır? Üç yolla kazanılır. Birincisi nedir? Bir işe girersiniz, çalışırsınız, maaş alırsınız, para kazanırsınız değil mi? Çoğunluğun yaptığı bu. İkincisi nedir? Bir girişim yaparsınız. Sermayeli ya da sermayesiz girişimler var günümüzde sonuçta. Oradan para kazanırsınız. Üçüncüsü nedir? Miras kalabilir. Mesela ailenizin dairesi falan vardır, dükkanı vardır. Oradan gelen kiralarla bir para kazanım, kazanma şekli oluşabilir. Ama bugün asıl konuşacağımız ilk ikisi tabii. Yani üçüncüsü miras konusu zaten yani şu an çok üzerine düşülmesi gereken bir şey değil. Büyük çoğunluk ne yapıyor dedik? Çalışıyor. Şimdi birinci para kazanma yöntemi işe girip çalışmakla ilgili. Burada da ikiye ayırabiliriz insanları değil mi? Bir insan var diyelim, işe girmiş, iyi bir maaşı var, çalışıyor. Ama bu maaşından gelen parayla her ay kredi kartıyla harcamaları yapıyor işte. Kıyafet alıyor, bir şeyler alıyor. Sürekli yiyor diyelim parayı. Geleceğe yönelik bir birikim yok. Ama diğer bir kişi var diyelim. Bu kişi ne yapıyor? Bu kişi gelen paradan mesela belli bir maaşı var diyelim. Oradan yüzde beşi, onu kadar her ay disiplinli bir şekilde tasarruf yapıyor. Bu iki kişinin yani on yıl sonraki durumları bambaşka oluyor tabii ki de. Ha buradaki şunu diyebilir, ben yaşadım. Ya yaşadın da şey olmuyor sonuçta. Nasıl diyeyim? Yaş ilerledikçe bir birikime ihtiyaç oluyor. Sonuç bu. Ha ben şunu söylemiyorum tabii. Gelen maaşımızdan hani hiçbir şey kahve içmeyelim, hiçbir yemek yemeyelim dışarıda. Bu şekilde bir şey söylemiyorum. Ama ne diyorum? Mesela diyelim ki maaşınızın yüzde beşini tasarruf yaptınız. İlk geldi yattığı gün zaten buradaki püf nokta şudur. Önce tasarruf sonra harcama. Önce harcama yapıp sonra tasarruf yapacağım derseniz olmaz. Neden? Çünkü hep harcanacak bir yer bulunuyor parayı. Sonuçta kapitalist düzende yaşıyoruz yani. Hani ihtiyacımız olmayan şeyleri alma eğilimleri de oluyor sonuçta. Bir A V M'ye girdiğimizde, bir kafeye gittiğimizde mesela. Bu yüzden de ne yapmak gerekiyor? Tekrar söylüyorum. Önce tasarruf. Disiplinli bir şekilde ilk tasarrufu yaparsak para geldiğinde kalanını da harcayabiliriz. Mesela diyelim yüzde beşini tasarruf yaptınız. E geri kalan yüzde doksanını harcadınız. Bir yüzde beş de boşa kaldı. Tamam, onu gidip yiyebilirsiniz istediğiniz yerde. Yani bir kafede olabilir ya da bir kıyafet almada olabilir. Yani bu şekilde bundan bahsetmek istedim. Bu neydi? İlk para kazanma yöntemimizdi. İşe girip çalışırız. Maaşımız olur. Maaşımızdan tasarruf yaparız. Ha, bu şekilde böyle zenginleşilebilir mi? Çok zor tabii maaşla zenginleşmek. Zenginleşmek için ne gerekiyor? Bu aldığımız maaşları diyelim biriktirdik biriktirdik bir sermaye oluştu. Bu sermaye ile de yatırım yapmak gerekiyor sonuçta. Yani bir girişim yapılabilir işte. Para bir yerlere yatırıl, yatırılabilir. Tabii şunu da hani söyleyeyim. Tasarruf edilen parayla bize her ay hisse senedi fonu biriktirilebilir. Paranın para getirilmesi lazım yani. İşin sonucu o. Paradan para kazanmak. Totalinde bu yapılması lazım. Şimdi girişim tarafına geçersek işin. Girişim tarafı da dedik ki o da ikiye ayrılıyor. Nedir? Sermayeli girişimler, Sermayesiz girişimler. Şimdi diyeceksiniz ki sermayesiz nasıl bir girişim var? Var. Sosyal medya var mesela. En büyük örneği bu bunun. Ben de bakıyorum mesela YouTube'da bazı kanallara ya da diğer sosyal mecralarda güzel paralar kazanıyor insanlar. Buralardan da nakit akışı oluşturuyor. Sonuçta nedir? Burada da bir hizmet sunuluyor karşıya. E bunun karşılığında da para kazanılıyor. İşte aslında yine aynı mantığa geliyor. Çalışma mantığıyla. Sadece burada maaş yok da işte belli bir gelir var ve siz kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar fazla gelir kazanabilirsiniz. Buranın da avantajı bu tabii ki de. Bu sermayesiz kısmı tabii. Belli bir sermayeniz oluştuğunda mesela sermayeli bir yatırım girişim yapılamaz mı? Yapılabilir. Örneğin bazı kişiler start-, startup yapıyor. Onu oradan şirketini büyütüyor. Ya da ne bileyim gidip bir yerde bir restoran bir şey açıp oradan para kazanmaya çalışılabilir. Bunların hepsi de girişim kısmı tabii işin. Ama şunu unutmamamız lazım. Ne yaparsak yapalım finansal okuryazarlık şart. Yani rastgele mesela gidip bir kafe açalım, hadi parayı oradan kazanırız. Bu şekilde olmaz yani. Niye olmaz? Bilmek gerekiyor çünkü. İşletmeciliği bilmek gerekiyor. Biraz muhasebe bilmek gerekiyor. Hani para nasıl döndürülür, ticaret nasıl yapılır, bunları bilmek gerekiyor. Sonuçta borsaya getireceğim şimdi olayı. Borsada da yatırım yapmak aslında bir girişim de sayılabilir. Niye? Orası da bir ticaret. Al sat sonuçta yapılıyor mesela. Tabii burada al sattan kastım günlük al sattan bahsetmiyorum. Analizler yaparak ne yapıyoruz? Şirketlerin değerini bulmaya çalışıyoruz. Bugün ucuz gördüklerimizi ya da ileride yükselebilecek olanlara ne yapıyoruz? Yatırım yapıyoruz. Buranın da mantığı bu. Sonuçta mesela nedir? İmara açılması yakın bir yerde arsa almak, tarla almak. Bunlar da bir yatırım şekli değil mi? Bu borsa da buna benziyor aslında. Bunların da hepsini böyle girişim olarak adlandırabiliriz. Mesela geçtiğimiz yıllarda bir anormal bir ekonomi politikası yaşandı değil mi? Ne oldu? Enflasyon çok yukarıdaydı. E, faiz çok aşağıdaydı. Herkes ne yaptı? Gitti o zaman kredi çekti. Ne alırsa para kazandı değil mi? Bilen de bilmeyen de aslında bunu yaptı. Böyle bir furya oluştu. Ama gerçekten hani bu ekonomi politikasında böyle krediyle bir şeyler alındığında ileride bunun ödemelerinin çok küçük olacağını biline, bilenler, bilinçli olanlar asıl parayı onlar kazandı. Ne yaptı mesela bazı kişiler? Gittiler bir konut kredisi çektiler. Tamam, o gün böyle maaşına göre yüksek bir krediydi belki ama iki yıl sonra mesela ne oldu? O kredinin taksidi artık yani kiradan bile ucuz. O dairenin kirasından bile ucuz bir hale geldi. Bu da enflasyonun yüksek, faizin düşük olmasından oldu. Ama şuna geleceğim işte. Burada hiç finansal okuryazarlığınız yok. Hiçbir şey bilmiyorsanız bu durumda ne oluyor? Buradaki büyük bir fırsatı kaçırmış oluyorsun. O yüzden hep ne diyorum? Fırsatlar gelir ama hazır olmak da lazım. Bunu da unutmamak lazım. Üçüncü olayımız da neydi? Miras kalabilir demiştik. Ama burada da şuna değinmek istiyorum. Yani burayı çok uzatmayacağım ama diyelim ki miras kaldı. Yani o güne kadar bir şey başaramamışız. Ne elli yaşımızda kaldı. elli yaşında gelen bir parayı hani oradan sonra yönetebileceğimiz ne malum. Ben de öyle düşünüyorum orada. Çünkü neden? elli yaşımıza kadar bir şey yapamamışsak, bir birikim, bir başarı, bir hani nasıl anlatayım, sermaye oluşturamamışsak elli yaşımızdan sonra gelen paraya da hazır olmayabiliriz. Yani piyangodan kazanılan para misali. Hani piyangodan para kazanır insanlar ne olur? Genelde o parayı yerler. Neden? Çünkü o paraya hazır değiller. Yani paraya hazır olmak denen bir kavram da var. Örneğin şimdi olayı komple toparlarsak çalışıyorsunuz diyelim. Örnek gidiyorum. Çalışıyor insanlar işte. Buradan ne yaptı diyoruz?
Bir şey var yani maaşı var. Maaşından her ay yüzde onunu tasarruf etti diyelim. beş yıl boyunca bu insan bunu yaptı. Bu beş yıl boyunca da kendisini de geliştirdi diyelim bir alanda ya da mesleği neyse artık o alanında da olabilir. Daha sonra ardından buradan hani yatırdığı paraları çekip kendi bir girişim yapmak isteyebilir insan ve daha çok para kazanabilir, değil mi? Ama tabii sadece tasarruf ederek de olmuyor. Kendimizi geliştirmeye de adamamız lazım. Mesela şu arkadaki kitapları ben yıllarca gençliğimden bu yana hep okudum. Ama uzun nasıl anlatayım? İlk zamanlarını okumaya başladığımda hiç böyle şey olmadı. Yani para kazanmıyordum sonuçta piyasalarda. Bu arada ben ilk kitabımı yirmi yaşında okumaya başladım. Yani yirmi yaşıma kadar kitap okumuş birisi değildim. Üniversitede işte o yıllarda başladım kitap okumaya. İlk kitabım da Borsa Sihirbazları'ydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da Karar Anı da olabilir. İkisinden biri. Yani ilk iki kitabım bunlardı. Biri Karar Anı, biri Borsa Sihirbazları. Bu baktım yani çok da hoşuma gitti bu alan okumaya başlayınca. Sonra full hep okumaya başladım. Tabii kitap okudukça da ne oluyor? Farklı alanlarda da okumaya başlıyorsunuz. E, bilginiz artıyor. E, bilgi arttıkça ne oluyor? Finansal okuryazarlığınız artıyor yani. Sonuç buna geliyor orada da. Aslında hani şunu söylemek istiyorum. Bizim gibi hani hep şu laf oluyor ya. Bizim gibi ülkelerde bir şey yapılamaz, para kazanılamaz. Bu bahanesi olanların lafı. Hiçbir zaman bahane üretmeye gerek yok. Ben mesela çok kez böyle düştüm, kalktım, uğraştım. Sürekli uğraşıyorum mesela. Ta eski dönemde ben Forex'le mesela finansal piyasalara girmiştim. bire yüz kaldıraç vardı o dönemlerde. Orada sabahın dördünde Avustralya Merkez Bankası'nın konuşmasını falan bekliyorum. Hani o tarz işlemlere uğraşıyordum. Sonradan sonradan tabii tecrübe ettikçe ne oluyor? Piyasadaki böyle nasıl para kazanılacağını insan zamanla öğreniyor diyeyim yani. Bu tecrübeyle alakalı bir şey. Ama ne lazım işte tekrar diyorum, asla pes etmemek lazım. Sonuç bu. Hani Türkiye'deyiz, yok para kazanamayız bilmem ne. Böyle şeylere, bahanelere gerek yok. Her zaman yapılabilir. Yeter ki kendimizi geliştirelim. Sonuç bu. Öyle doğaçlama tadında da bir video olsun istedim. Anlatmak istediklerim hani bunlardı yani. Aklıma gelen her şeyi de anlatmaya çalıştım yine. Umarım böyle farklı bir bakış açısı da katabilmişimdir yine. Son söz de şu olsun, ne olsun? Paranı yönet, özgürlüğünü kazan. Ben bunu hani kanalın sloganı olarak da koydum. Bu ne demek oluyor? Yani paramızı güzel yönetirsek bir gün kendi özgürlüğümüzü kazanabiliriz. Buradaki özgürlük kavramı da şu. Hani nasıl anlatayım? İstediğimiz hani zaman uyanmak ya da ne bileyim iş, iş hayatında çalışanlar var. Çok fazla mobbing var, ne bileyim patron baskısı, o baskısı, bu baskısı. Kendi paramız varsa ne oluyor? Bunlardan kurtulmuş oluyoruz. Kendi işimizi yaparsak bunlardan kurtulmuş oluyoruz. Yani daha rahat bir hayat yaşıyoruz yani. Trafik çekme derdi yok mesela. O yüzden ne yapın? Siz siz olun. Her zaman kendinizi geliştirin. Bir gün bunun zaten meyvelerini almaya başlarsınız. Benim inancım bu yönde. Yani ne demek oluyor bu? Sürekli parayı kovalayalım. Asla vazgeçmeyelim. Eninde sonunda var oluruz. Yani zengin oluruz. Sermayemiz olur. Özgürlüğümüzü kazanırız. Neyse, çok da uzatmış olabilirim. Bir sonraki videolarda da analizler yapmaya devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Abone olan, beni izleyen, dinleyen, yorum yazan, beğeni atan herkese de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Hoşça kalın.